Sırada kim var? O büyük isim.
Aga sırada bir kral. O bir kral.
O dünyanın en büyük YouTuber'ı.
O bir efsane. O dünyanın en büyüğü. Kim? Evet, aynen o.
PewDiePie. PewDiePie ne diyor?
Selam arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Akif'le ben bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Akif, bugün ne yapacağız? Bomba gibi bir video yapacağız. Kimse yapmadı. Bakın kimse yapmadı. Dünya üstünde tek yapan biziz.
Evet.
Dünkü videoya acayip şekilde like ve yorum geldi.
Evet.
Abi süper, bir daha girin o odaya. Biz de şu lanetli konferans sistemine bu sefer sizin çok sevdiğiniz çok büyük YouTuber'lar. O kadar büyük YouTuber'lar ki arkadaşlar, o kadar büyük ki gerçekten dünyayı sarsacak sansasyonel bir haber olacak arkadaşlar.
<chuckles> O kadar o kadar.
Çok büyük YouTuber'larla ortak bir konferans sistemine katılacağız. Hiçbiri Türk değil. Akif birazdan tek tek WhatsApp'tan yazışacak.
Aynen.
İnşallah kabul ederseler sizlerle birlikte patlatacağız bu videoyu.
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada benim katıl seçeneğimdeki arkadaşları şu an ekranda görüyorsunuz. Eğer siz de katılırsanız, güzel bir kelime oldu, katıla katılırsınız.
Evet.
Sizin de ekranda isminiz böyle çıkar. Aynen böyle ekranda isimleriniz bizim gibi çıkar arkadaşlar. Siz de katıla katılın.
Aynen.
Bize destek olmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu patlatalım. Efsane bir like ve yorum gelsin. Şu videoyu uçuralım arkadaşlar. Herkes yorumlara arkadaşlar lanetli ne yazsın arkadaşlar? Konferans mı yazsınlar?
Lanetli, aynen. Lanetli görüşme yapsın.
Lanetli görüşme yazarsanız bu serinin devamı gelecek. Neyse, lafı fazla uzattık. Aga dünkü olayları biliyorsunuz. Dün garip şeyler oldu. Evde değişik değişik insanlar geldi. Göremedik ama çok korktuk.
Aynen.
Bugün de büyük YouTuber'larla deneyeceğiz. Akif istersen kimleri arayacağız? Bir WhatsApp'ı aç, bize bir sürpriz yap bakalım.
Ben kimleri arayacağımızı şimdi sana söyleyeceğim Seyyah.
Tek tek, hayır, hepsini bir anda söyleme. Hepsini bir anda söyleme. İlk kimi arayacağız? WhatsApp'tan zaten ekran kaydı var. Ortaya koyacağım arkadaşlar. Göreceksiniz ortada.
İlk önce hangisini arayalım? Küçükten mi başlayalım, büyükten mi başlayalım Seyyah?
Aga büyüğü en sona sakla. Ben de heyecanlıyım.
Tamam. O zaman ben Jester'ın arkadaşıyla başlıyorum.
Heyecanla bekliyorum. Jester'ın arkadaşıyla yazışıyoruz arkadaşlar. Şu meşhur bazen böyle tepki videoları yaptığımız kişi.
Evet.
Hadi bakalım. Ortada yazışmaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Selam.
Bu arada bir telefonu kameraya doğru tutsana Akif.
Selam yazdım. Şöyle başkan.
Oo süper, tamam.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Selam yazdım.
Arkadaşlar yazışmalar görüyorsunuz.
Hi. Hi bro. Hi bro yazdı.
Yani cevap verdi, güzel. Aga dikkatlice dinleyelim.
Ben Akif Orhan yazıyorum.
Bakalım neler olacak.
Ben Akif Orhan yazdım arkadaşlar.
Akif kendini tanıt. Ekranda okuyorlar aga, sen devam et. Yazışmanı normal şekilde yap. Ekranda okuyor arkadaşlarımız şu an.
Dedi ki video mu? Oha. Yo.
Oo. Aga belki de bizi takip ediyordur ha. Belli mi olur? Arkadaşlar inşallah, yani inşallah gelirler.
Belli olmaz. Olabilir bak. Çünkü demek ki daha önce ne videosu? Arkadaşlar yarım yamalak Türkçeleriyle bize şey yazıyorlar ama olsun biz anlıyoruz.
Ya onlar Translate'ten çeviriyordur.
Aynen aynen.
Kesinlikle Translate'ten çeviriyorlardır.
Bu bizim gireceğimiz şey neydi Seyyah ismi? Lollipop muydu?
Lollipop muydu? Lollipop muydu? Öyle bir şeydi ya.
Lollipop videosu çekeceğiz. Lollipop videosu çekeceğiz. Canlı. Yazdım bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar. Tamam olur bro. Jester'ın arkadaşı geliyor arkadaşlar.
Uf, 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 Süper.
Evet.
İşte bu. Bu süper bir haberdi.
İşte bu. Şimdi sıra kimde Seyyah?
Kim?
Aldos World. Aldos.
Aldos World. Oo süper. Kesin var ya, Jester'ın arkadaşı Jester'ı da çağırır.
Aynen.
O iki kişi cepte.
Aynen.
Hadi bakalım. Şimdi Aldos World.
Aynen.
Arkadaşlar Aldos World de bizim gibi videolar çeken, milyon takipçisi olan ve Amerika'da gerçekten bu işi mükemmel yapan arkadaşlardan biri.
Aynen.
Bakalım o da katılacak mı? Hadi Akif şunu da ikna et aga. Çok güzel bir video olacak.
Merhaba. Merhaba yazdım bakalım. Ne yazacak bize başka?
Marabana maraba. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın.
Merhaba. Hello. Mu yazdı. Hello. Mu. Kimsin diyor.
Yapıştırın gelsin.
Kimsin diyor Seyyah. Hello. Who. Akif Orhan. Akif Orhan dedim.
Aga alttan al.
Tamam. Akif Orhan soru işareti.
Süper.
YouTuber.
Ya nasıl tanımazsın sen Akif Orhan'ı, nasıl tanımazsın aga, sen nasıl tanımazsın?
YouTuber. Sen bizi nasıl bilmen ya? Seyyah tayfa ya Akif Orhan tayfa nasıl bilmen ya? YouTuber soru işareti diyor. He YouTuber.
Ya söyle gelsin ya, gelsin ya, gelsin ya.
Beğenemedin mi? Video çekelim mi? Çekelim mi? Allah Allah arkadaş. Bu da ya. Aldos niye böyle yap? Okey. Ne diyor? Allah Allah. Ya Lollipop videosu canlı dedim.
Lollipop, lollipop.
Bakalım umarım Lollipop aynen. Video okey diyor. Okey diyor. Bu da geliyor. Aldos da geliyor.
Okeyse gel. Gel, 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 gel.
Oha.
Aldos da geldi. 3 yaptı arkadaşlar. Bakalım sıradaki kim?
Evet arkadaşlar. Şimdi J Station. MJ Station.
J-Station. Oh. Evet, J-Station aynı anda söyledik.
Aynen.
Gerçekten güzel bir, ben şöyle söyleyeyim, Amerika'da vazgeçilmezlerden biri arkadaşlar.
<laughs>
Bizim yaptığımız işin aynısını yapıyor. Onun için onu da çağıralım dedik. Hadi bakalım yapıştır gelsin aga. O da gelsin.
Hello yazdım bakalım J ne diyecek? Bu yazdı. Kimsin? Akif. Akif yazdım bakayım. Tanıyacak mı? Biliyordu J Station. Akif Orhan.
Nasıl bilmez aga.
Ana Akif Orhan dedi.
Seyreder. Oho, tanıyor. Seyyah da söylesene.
Tanıyor.
Neyse boş ver, Seyyah söyleme, sürpriz olsun.
Dur bakalım.
Dur sürpriz olsun, söyleme.
Tamam bakalım. Yes. Akif Orhan. Bakalım ne diyecek? YouTuber soru işareti bıraktı. Yes. Yes dedim.
Arkadaşlar pür dikkat dinliyoruz. Bakalım daha ne sürprizler olacak. Görün. Birazdan görün.
Ne diyorsun?
Vallahi ben de yani ilk duyduğumda, bu projeyi ilk duyduğumda tüylerim diken diken oldu.
Video çekelim mi?
Düşünsenize dünyanın en önemli YouTuber'larıyla birlikte konferans sistemine gireceğiz.
Video çekelim mi dedim.
Lanetli konferans sistemi.
Hayır. Tamam olur gelirim diyor. J Station da geliyor.
Oo, süper süper süper.
J Station da geliyor.
Süper. Kim kaldı?
Oo.
Kim kaldı? Kim kaldı?
Kim kaldı? Jester kaldı. Jester'dayız.
Uuu.
Hi.
Jester hadi.
Hi. Hi yazdım Jester'a.
Jester'ın arkadaşı zaten geldiğine göre muhtemelen bu da gelir.
Jester'ın arkadaşı gelir. Bu da gelir. Hey kimsin? Akif Orhan. Akif Orhan yazdım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Who is he? O da kim? YouTuber.
Nasıl tanımazsın ya?
Sen beni bir tanımıyor musun? Jester nasıl tanımazsın ya o kadar.
Ayıp ya. Jester olur mu aga?
What do you say?
Bir sürü senin tepki videonu yaptık. Nasıl tanımazsın aga?
Lollipop videosu çekelim mi? Lollipop'u biliyordur herhalde.
Lollipop, topi top videosu çekiyoruz. Ama arkadaşlar bu lollipop bildiğiniz lollipop'tan değil.
Hadi bakalım.
Vallahi tırsıttırıcı.
Ne videosu?
Gece 3'te sizin için şu an neler yapıyoruz.
Ya Lollipop, Lollipop. Ne videosu diyor? Lollipop dedim arkadaşlar. Bakalım bakalım. Lollipop nedir? Geliyorum dedi. Oha geliyor. Lollipop'un ne olduğunu bilmiyorum ama geliyor.
Aga süper. Aga süpersin sen ya.
Sırada kim var? O büyük isim.
Aga sırada bir kral.
O bir kral.
O dünyanın en büyük YouTuber'ı
O bir efsane. O dünyanın en büyüğü. Kim? Evet, aynen o.
PewDiePie.
PewDiePie, yani P. E bakalım P gelecek mi arkadaşlar?
Ben buna şöyle bir
Diyeceksiniz ki şimdi PewDiePie'nin telefon numarasını nasıl buldunuz? Ajansına gittik, resmen yalvardık. Arkadaşlar İngilizce iyi bilen arkadaşlarımızla saatlerce yazıştılar. En son ikna ettik, telefon numarasını bize verdiler.
Aynen arkadaşlar.
Akif sağ olsun şimdi konuşacak. Onun İngilizcesi daha iyi. Bakalım kabul edecek mi?
Hi yazdım.
Bilmiyorum.
Bakalım. Selam, kimsin diyor. Ula bizim demek ki WhatsApp profilinden kim olduğumuzu falan anlıyor bu.
Aga koskoca PewDiePie ya.
Ben Akif Orhan. Bunun ajanları falan da vardır şimdi, adamları falan var değil mi?
100 milyon takipçisi var ya. Aga 100 milyon takipçi.
Başımıza bela almayalım ha. Akif Orhan mı? Evet, evet. Bakalım ne diyecek. Ne istiyorsun diyor Seyyah. Video çekelim mi?
Ne mi istiyorsun? Aga ikna et, aga ikna et şunu.
Vallahi ikna etmeye çalışacağım. Dünyanın en büyük YouTuber'ı arkadaşlar. PewDiePie'yle konuşuyorum şu anda videoda.
Ya 100 milyon aga, 100 milyon dünya nüfusu. Ulan Türkiye nüfusunun
100 milyon hacı, 100 milyon. Ne videosu? Lollipop videosu.
Lollipop, paranormal lollipop. Yapıştır, yapıştır aga, yapıştır.
Aynen. Canlı lolo. Lollipop. Ha tamamdır varım dedi. Oo.
İşte bu. Akif süper.
İşte bu arkadaşlar.
Alkış. Arkadaşlar bir alkış. Akif'e bir alkış.
Hadi bakalım bir like'ları alalım. Patlatın bu videoyu.
Bu arada arkadaşlar bu video dünyada tek olduğu için bu videoyu paylaşmayı, herkese duyurmayı unutmayalım. Eğer isterseniz bakın bu tarz Türk YouTuber'larla da yapmamızı istiyorsanız, artık kimi istiyorsanız, belki de Enes Batur ister.
Paylaşın. Yorumlar.
Ya biz PewDiePie ile video çekiyoruz ki. Ha ne olacak?
Aynen aga.
Ne olur? Ne olur aga? Kim geliyorsa gelsin. Alta yorumlara yazın. Kimi istiyorsanız onlara da teklif götüreceğiz. Belki onlara da çekme şansımız olur. Gerçi Türkler biraz daha böyle hani ki çok böyle kendine şey yapmıyorlar ama olsun. Belki de insafa gelirler.
Aynen.
Hadi o zaman şimdi videoya geçelim.
Belki gelirler.
Biz hazırlıkları yapacağız. Ondan sonra beraber videoya geçeceğiz. Allah! Arkadaşlara hemen link at. Benim girdiğim bağlantıya girsinler. Arkadaş diyorum lan, koskoca 100 milyon abonesi olan PewDiePie'ye arkadaş diyorum. Arkadaşlar heyecanımı mazur görün. Gerçekten çok zor bir durum.
Başkan ben hepsine teker teker gönderiyorum. Bağlandık sen ya.
Akif! Aga gözlerime inanamıyorum.
Arkadaşlar gördün. PewDiePie, Jester, Jester'ı aldım.
<laughs> Aga hepsi gelmiş.
Jester'ın arkadaşı. Ano.
Selam arkadaşlar. PewDiePie selam.
Hi PewDiePie. Subscribe YouTube channel.
Aldos, Jester.
<laughs>
Abi bizim de kanalımıza abone olun. Aa Jester arkadaşım. Aga hepsi gelmiş ya.
Aga.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ulan dünkü 3 tane o psikopat gene buradalar.
Onlar yine burada.
Aga bu Lollipop'un herhalde kendi uygulaması sürekli aynı şeyleri gösteriyor.
Hacı vallahi bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yapay zeka olabilir Akif.
Vallahi bilmiyorum hacı.
Aga bak dünkünün aynısı oldu.
Arkadaşlar bunlar insan değil mi yoksa?
Bence de insan değil arkadaşlar.
Seyyah oyuna düşmüş olabilir.
Bunlar insan değil.
Ben sana diyeyim ha, bu bir tuzak olabilir bizim için. Ben diyeyim arkadaşlar.
Aga o zaman bu milletin başını yaktık. PewDiePie, Aldos falan.
Kamera erişimi veriyoruz o kadar ya adamlara.
Aga sıkıntı. JESTER bir şeyler diyor ama.
Aga hepsi bir şey söylüyor da ben anlamadım.
Anlayanlar yorumlara yazsın.
Ama PewDiePie'ye bak. PewDiePie'ye baksana. Dikkatini PewDiePie'ye odakla. Bir şeyler çözmeye çalışıyor. Acaba ne diyorlar? Çok fazla ses var arkadaşlar. Bu kadar çok kişi olunca ses çok oluyor.
PewDiePie ne diyor?
Aga bilmiyorum ama var ya. Ne olacak? Ben şu an çok meraklıyım. Aga ortadaki kız gitti. Dün de aynı şey olmuştu. Ulan Aldos'un kamerası oynuyor.
Bir şeyler oluyor ama Seyyah ben de anlayamadım ki.
Aga I am J Station'da ama bak Jester'la şey inanmamış ha bize. Jester'ın arkadaşı ve JESTER inanmamış.
Onlar rahat duruyor ama bir
Dikkat et. Abi çok ama bak JESTER arada şaşırıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu an bütün büyük YouTuber'lar burada. Aga PewDiePie'ye bak aga.
PewDiePie'ya ne oluyor? Seyyah sıkıntı bunlar.
Oh, bağırıyor lan. Aga tepkisine bak. Gerçi dün aynı tepkiyi biz de vermiştik de.
Abi.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Dejavu yaşıyorum adeta. Dejavu. Aynı şeyler bir daha oluyor. Dejavu yaşıyorum.
Vallahi billahi.
Aga şu gözlüklünün işi çok kötü olacak.
Yandık yandık yandık.
Suratı kameraya yapışacak. Bak şimdi bak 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 bak. Aga bak.
Oha.
Uhuhu. Aga valla olaylar karıştı. Bak bak bak. I am J Station korkmaya başladı.
Aynen aynen Seyyah.
Oo, I am J Station'ın yanında hayalet çıktı.
PlayStation oha.
Aga o nereye gitti? I am J Station. Ulan.
Gitti la.
Aga. Jester'ın arkadaşının arkasında bir şey var.
Seyyah biz yandık acı.
Aldos da şaşırdı. Aga Aldos da.
Oha.
Aga Aldos da geliyor. Aga daha fazla durmayalım. Aga ben çıkıyorum.
Hacı. Moruk burada da kapılar falan açılıyor. Bir şeyler oluyor Seyyah.
Aga dünkü olayların aynısı olacak. Ben kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Akif kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Aga dünkü yaşadığım olayların aynısını yaşamak istemiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen de muhtemelen kapatacaksın.
Görüşürüz. Aynen.